Bütçe artışları girişi, Mali Hizmetler Yönetimi, bütçe, veri girişi, bütçe hazırlama ekranı, arttır butonuna tıklıyoruz. Birim sayman iki bin yirmi altıdan yirmi yediye arttırılacak oranı buraya girişini sağlıyoruz. yirmi yediden yirmi sekize de arttırma oranını, tahminilerini girişini sağlıyoruz. Arttır diyoruz. Sonrasında kopyala butonuna tıklıyoruz. Birim sayman, e, onaylandıkça seçip yapıştır diyoruz. Tamamını seçip en sonda Medistre kesinleşen kısmına geldikten sonra da yapabilirsiniz. Yapıştır diyoruz. İşlem tamamlandı. üç aylık harcama birimlerine üç, yani dört çeyreğe ayırıyoruz. Tamam diyoruz. Kaydediyoruz.